Psikolojik romanlar okumayı sevmiyor musunuz? O zaman bu kitap tam sizin için. Ana karakterle birlikte bir yolculuğa çıkarıyor yazar bizi. Geçmişimiz tarafından şartlandırılmış alışkanlıklara nasıl hapsolduğumuzu fark ettiriyor bize. Egomuzun davranışlarımızı nasıl yönlendirdiğini olaylar zinciri içinde örneklendiriyor. Başımıza gelen her olayda sorunu başkasında aramanın verdiği ferahlığı gösteriyor. Bunca yıldır içimize kazınmış yanlış alışkanlıkları, refleks inançları fark etmemizi sağlıyor. Gerçekten bunlardan kurtulmamız mümkün mü? Hayatım gerçekten düşüncelerimin bir yansıması mı? Düşüncelerim değişirse hayatımın gidişatı da değişebilir mi? Korkularımı bertaraf edebilir miyim? Korkularımdan kurtulursam dünyayı ilk defa gören bir çocuk gibi hayata yepyeni bir gözle bakabilir miyim? Otomatik inançlarım beni bugüne kadar uçuruma mı sürükledi? Gibi soruların hepsine cevap arayan bir yolculuk hikayesi. Evet, egomuzun silahı çok güçlü. Mutsuzum çünkü diye başlayan binlerce cümle kurabiliriz. Ama sorunu başkasında aramanın konfor alanından çıkar çıkmaz kendimizle yüzleşebilir ve istersek gerçekten kurban rolünden çıkıp varsayımlardan, yargılamalardan uzaklaşıp daha huzurlu yaşayabiliriz. Hayattaki olayları değiştiremiyor olabiliriz ama hayata bakış açımızı değiştirebilir. Öfkenin esiri olmaktan sıyrılıp sakin bir ruhla elimizdekilerin farkına, en önemlisi kendi değerimizin farkına varabiliriz. Tercih bize ait. Değişim dünyasına hazır olan herkese keyifli okumalar.